Büyük Plan kanalından selamlar. Avrupa Birliği, artan Schengen vizesi başvurularında yaşanan reddedilme oranları ve sınır güvenliği sorunlarıyla başa çıkmak için Türkiye ile işbirliğini güçlendirmeye çalışıyor. 2016'daki mülteci anlaşmasının etkisiyle Türkiye, Avrupa'nın göç politikalarında anahtar bir rol oynamaya aday. Bu krizin, göç politikaları ve sınır yönetimiyle doğrudan bağlantılı olduğu düşünülüyor. Ancak, bu karmaşık süreçte Türkiye'nin Avrupa'nın çözüm arayışında merkezi bir rol oynayabileceği vurgulanıyor. Türkiye, göç ve mülteci krizinin yönetiminde kritik bir ülke olarak öne çıkıyor. 2016'da imzalanan AB-Türkiye Mülteci Anlaşması, Avrupa'nın mülteci akışını kontrol etmesine yardımcı olmuştu. Türkiye'nin sınır güvenliği konusundaki etkinliği, Avrupa'nın Schengen sınırlarını güvence altına almak için Türkiye'ye olan ihtiyacını artırıyor. Avrupa Birliği, Türkiye ile işbirliğini güçlendirerek göç akışlarını yönetmeyi ve Schengen bölgesinde yaşanan sınır güvenliği sıkıntılarını hafifletmeyi hedefliyor. Uzmanlar, Türkiye'nin stratejik konumu ve göçmenlere yönelik politikalarının, Avrupa Birliği'nin sınır güvenliği politikalarıyla uyumlu bir hale getirilmesinin Schengen krizini hafifletebileceğini belirtiyor.